Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgi sarmalındaki üslü sayılarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Gelin başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki üçün karesinden dokuz, ikinin dördüncü kuvvetinden on altı bölü bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört eksi bir bölü üçün karesinden bir bölü dokuz şeklinde yazdığımızda paydalarını eşitleyelim buranın dokuz ve dört olarak eşittir dokuz artı on altıdan yirmi beş bölü dokuz bölü otuz altı eksi dört bölü otuz altıdan pay kısmını aynen yazıyorum yirmi beş bölü bir. Bölüm durumunda olduğu için ikinci ifadeyi ters çevirip çarpıyorum. beş bölü otuz altı geliyor. Orayı da otuz altı bölü beş şeklinde yazdığımda yirmi beş ile beş sadeleşiyor. beş otuz altı ile çarpıldığında cevabımız yüz seksen geliyor. Buradan da cevabımız Edirne şıkkı gelmiş oluyor. İkinci sorumuza baktığımızda da <clears throat> ikinci soruda ilk önce şunu göstermek istiyorum. sıfır hariç tüm reel sayıların sıfırıncı kuvveti birdir arkadaşlar. sıfır üzeri sıfır bir belirsizliktir. İkincisi ise arkadaşlar birin tüm kuvvetleri bire eşittir. Eksi birin çift kuvvetleri çift kuvvetleri bir iken tek kuvvetleri tek kuvvetleri tek kuvvetleri eksi bire eşittir. Bu bilgilere göre gençler ben ikinci soruyu bu şekilde çözebilirim. Şimdi yetmiş üç üzeri sıfır demiş. Şimdi yetmiş üç bir tam sayı, üzerindeki sıfır kuvveti bize bir sonucunu verecek. birin tüm kuvvetleri neydi? birdi. Burası bir geldi. beşin birinci kuvveti ise eksi beş gelmiş oldu. Bölü eksi birin on yedinci tek kuvveti olduğu için eksi bir. Eksi birin on sekizinci kuvveti çift kuvvet olduğu için bire eşit. Önündeki eksiden dolayı eksi bir gelmiş oluyor. Yukarısı arkadaşlar iki eksi beşten eksi üç bölü eksi ikiden cevabımız neye eşit olmuş oldu? üç bölü ikiye eşit olmuş oldu. Buradan da cevabımız Denizli şıkkı gelmiş olacak. Diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızdaki sorulara bakalım şöyle. <clears throat> Şimdi parantez içerisindeki ve parantez dışındaki ifadelerin negatiflik durumları nasıl oluyor onları inceleyeceğiz. Mesela burada eksi üçün karesi parantezin içerisinde olduğu için arkadaşlar şöyle şu dışarıdaki olsun ilk önce pozitif bir değer olan dokuzu almış olacak. Eğer ki ifademiz şu şekilde olursa sonucumuz eksi dokuza eşit olmuş olacak. Soruyu da çözümünü buna göre yazalım. Şimdi ifadenin kuvveti içeride olduğu için parantezin içerisinde cevabımız eksi dokuz gelmiş olacak. Aynı şekilde içeride olduğu için eksi on altı gelecek. Şuradaki dışarıdaki eksiden dolayı iki eksi yan yana geldiğinde artı olacağı için artı on altı şeklinde yazarız. Eksi beşin karesi parantez karesi olduğu için burada eksi beş ile eksi beşin çarpımından artı yirmi beş gelmiş olacak arkadaşlar. Buradan da yirmi beş on altı daha kırk bir, kırk bir eksi dokuzdan da büyük ihtimalle buradan otuz iki cevabını bulabiliriz ve cevabımız C şıkkı gelmiş olur. Geçelim dördüncü sorumuza. Geldik kuvvetlerin negatif tam sayı olduğunda yazılımına. Bunu da şu örnekle açıklayayım arkadaşlar. A üzeri eksi n gibi bir ifade olursa elinizde bunu bir bölü a üzeri n şeklinde ne yapabilirim ben? Yazabilirim. Şimdi buradaki iki üzeri eksi iki ifadesinin ben bir bölü dört olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Burada da tabii ki tek kuvvet çift kuvvet noktamız var. İçerisi negatifse tek kuvvetlerde negatif, çift kuvvetlerde ise pozitif olarak dışarıya çıkması gerekiyor. Mesela burada eksi üç üzeri eksi bir verildiğinde cevabımızın eksi bir bölü üç olduğunu ne yapabilirim ben sizlere söyleyebilirim. Paydaya baktığımızda ise eksi iki bölü üçün eksi ikinci kuvveti. Eksiden dolayı pay ve payda ilk önce yer değiştirecek. İlk önce onu yazalım. Eksi üç bölü iki şekline geldi. Eksiyi ne yapmış oldum burada? Kullanmış oldum. Eksiyi kullandığım anda ne olmuş oluyor? Pay ve payda yer değiştirmiş oluyor. Daha sonrasında parantez karesi dediğimizde ifade çift kuvvet olduğu için negatif ifadelerin kareleri her zaman için pozitif olacağı için burada da dokuz bölü dört şeklinde yazabilirim. Gelin bunları yerine yazalım şimdi. iki üzeri eksi ikiden bir bölü dördü bulmuştuk. bir bölü dördümü yazdım. Şimdi eksi bir bölü üç bulmuştum ama önünde de bir eksi daha var arkadaşlar. Bu eksiden dolayı da ifade artı bir bölü üç haline gelmiş olacak. Bölü Paydamızda da dokuz bölü dört var. İlk önce şuraların paydalarını bir eşitleyelim. Burayı üç ile burayı dört ile genişlettiğimde arkadaşlar üç artı dört bölü on iki bölü dokuz bölü dört şekline gelmiş oldu. E düzenlersem burayı yedi bölü on iki payımız, paydamız da dokuz bölü dört. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Birinci işlemi aynen yazıyorduk. Yani pay kısmını, paydayı ise ters çevirip çarpıyorduk. Bu durumda yedi bölü on iki, şuraya eşittirimizi yazalım. dört bölü dokuz şeklinde yazdığımızda dört ile on iki birbirini götürür. Burada üç gelmiş olur. Eşittir. Buradan da cevabımız yedi bölü nedir arkadaşlar? yirmi yedi sonucunu bulmuş oluruz ve buradan da şıkkımız A şıkkı gelir. Devam edelim arkadaşlar. Bu sayfayı da bitirdik. Beşinci soru. Beşinci soruda ise üslü bir ifadenin bize değeri verilmiş. Yani üç üzeri x gördüğüm yere benim ne yazmam gerekiyormuş? iki yazmam gerekiyormuş. Şimdi ben yirmi yedi üzeri x ifadesini üç üzeri üç üzeri x şeklinde yazabilir miyim? Kuvvetin kuvveti şeklinde yazıldığında ifadeler çarpım olarak yazılabilir. Yani şundan bahsediyorum arkadaşlar. A üzeri m n olsun. Burası A çarpı m n şeklinde yazılabilir. Çarpmanın değişme özelliği olduğundan dolayı ben burayı aynı zamanda A üzeri n üzeri m şeklinde de yazabilir miyim? Sorumuzu bu şekilde çözeceğiz. Eksi iki çarpı dokuz üzeri x için ise üçün karesinin x'inci kuvveti diye yazdım. Daha sonra bu üç ile x'lerin ve iki ile x'lerin yerlerini değiştiriyorum. Yani üç üzeri x'in karesi eksi iki çarpı üç üzeri x'in neyi gelmiş oldu? Karesi. Şurayı yanlış yazdım arkadaşlar. Şurası küp olacak. Düzeltelim orayı. üç üzeri x'in üçüncü kuvveti eksi oldu. Şimdi üç üzeri x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş soruda? iki yazmam gerekiyormuş. ikilerimi gelip buraya yerine yazıyorum. ikinin kübü eksi iki çarpı ikinin karesi şeklinde yazdım. ikinin kübü ne geldi arkadaşlar? sekiz. Eksi iki çarpı ikinin karesi de sekiz geldi mi? sekiz eksi sekizden cevabımızın ne gelmesi gerekiyor? C, Ceyhan şıkkı gelmesi gerekiyor. Altıncı sorumuza devam edelim. Altıncı soruda da kuvvetleri bize ondalık olarak vermiş. Ondalık ifadeleri ilk önce rasyonel ifadelere, daha sonra çarpımın çarpımı yani kuvvetin kuvvetinin çarpımı olduğunu göstermemiz için sorulmuş bir soru.
seksen biri ben ilk önce üç üzeri dört şeklinde yazabildiğimi söylemem lazım. sıfır virgül beş ifademiz ise bizim bir bölü iki şeklinde mi olacak? Artı on altı için de şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? iki üzeri dörttür. Üzeri bir bölü dört. yüz yirmi beş ise arkadaşlar beşin neyidir? Kübüdür. beşin kübü. Şimdi geldik sıfır virgül altı devirli ondalık sayısına. Devirli ondalık sayısında altı bölü dokuz şeklinde yazabilir miyim ben burayı? E, altı bölü dokuz ifadesi neye eşittir? iki bölü üçe mi eşittir? O zaman kuvvetimin yerine sıfır virgül altı ondalıklı sayısının yerine, devirli ondalıklı sayısı yerine iki bölü üç yazdığımda, şimdi kuvvetin kuvveti ne oluyordu? Çarpılıyordu. Bu durumda üç üzeri dört çarpı bir bölü ikiden iki artı iki üzeri dört çarpı bir bölü dörtten iki üzeri bir eksi beşin kübü çarpı iki bölü üçten de beşin karesi şeklinde yazdığımda üçün karesi dokuz, ikinin birinci kuvveti iki, beşin karesi yirmi beşten cevabımız on bir eksi yirmi beşten ne gelmiş olacak arkadaşlar? Eksi on dört gelmiş olacak ve buradan da cevabımız Denizli şıkkı gelmiş olur. Bu sayfadaki sorularımız da bitti. Diğer sayfamıza geçelim. Burada da ortak parantez alma durumu söz konusu arkadaşlar. Gelin buna da bir bakalım. Şimdi yedinci soruda burada ilk önce beş çarpı iki üzeri on iki diye yazdım. Artı üç çarpı dört üzeri altı verilmiş. Yani ben burayı ikinin karesi üzeri altı şeklinde yazabilir miyim? ikinin karesi üzeri altı. Eksi yedi çarpı sekiz üzeri dört. Burayı da ikinin kübünün dördüncü kuvveti şeklinde yazdığımda beş çarpı iki üzeri on iki artı kuvvetin kuvveti çarpılıyordu. üç çarpı iki üzeri on iki eksi eksi yedi çarpı iki üzeri on iki geldi. Şimdi baktığımızda arkadaşlar iki üzeri on iki üç terimde de var. Yani ben burada iki üzeri on iki parantezinde yazabilir miyim ifadeyi? iki üzeri on iki beş artı üç eksi yedi şeklinde yazdığımızda beş artı üç sekiz, sekiz eksi yediden bir. E, iki üzeri on iki ile biri çarptığımızda da cevabımız ne gelmiş olacak arkadaşlar tekrardan? iki üzeri on iki. Buradan da B şıkkı diyebiliriz. Devam edelim sekizinci sorumuzla. sekizinci sorumuzda beşin kuvvetleri şeklinde yazılmış bir soru arkadaşlar. Burada ifadeyi beşin türünden yazacağım hepsini ve en sonunda da son işlemimi yapıp geçeceğim.
Şimdi yirmi beşi beşin karesi diye yazdım. Kuvvetinde tekrar üç var. Çarpı beş üzeri altı var. Çarpı yüz yirmi beş ifadesi de beşin kübü olduğu için üzeri eksi dört şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Kuvvetin kuvveti çarpılacağı için beş üzeri altı çarpı beş üzeri altı çarpı beş üzeri ne geldi? Eksi on iki gelmiş oldu. Şurayı düzeltelim. Eksi on iki şeklinde yazalım. Arkadaşlar buraya baktığımızda da çarpım durumundayken tabanlar aynıysa kuvvetler toplanır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani A üzeri M çarpı A üzeri N şeklindeyse A'nın kuvveti M artı N şeklinde yazılması gerekiyor. Yani ben burada şunu söylemem lazım. beş üzeri altı artı altı eksi on iki şeklinde yazabiliyorum. E şimdi buradan da beş üzeri on iki eksi on ikiden beş üzeri sıfırdan cevabımız ne gelmiş olacak? bir gelmiş olacak. sekizinci sorumuzun cevabı da buradan Ceyhan olarak gelmiş oldu. Diğer sayfamıza bakalım. Dokuzuncu soruda da arkadaşlar iki x bölü y'nin kübü, dokuz y bölü iki z'nin kübü, z çarpı z bölü üç x'in kübü verilmiş. Bu sefer de nasıl ki biraz önce tabanlar eşitken çarpım durumundayken kuvvetler toplanıyorken toplanıyor ifadesini söylediğimize göre burada da kuvvetler aynıysa burada da tabanların ne olması lazım? Çarpılması lazım. Örnek olarak mesela ben size şurada bir örnek vereyim. üç üzeri yedi ile beş üzeri yedinin çarpımı verildiğinde size kuvvetler birbirine eşit olduğu için tabanlar kendi aralarına ne yapılmış olacak? Çarpılmış olacak. Buradan da cevabımız on beş üzeri yedi şeklinde yazılabilir. Şimdi arkadaşlar burada da o zaman kuvvetler birbirine eşit olduğu için şöyle yazabilir miyim? iki x bölü y çarpı dokuz y bölü iki z çarpı z bölü üç x'in üçüncü kuvveti diye yazsam ben bu soruda. Şimdi şu x'ler kendi aralarında, şu z'ler kendi aralarında, şu y'ler de kendi aralarında gittiğinde şuradaki iki ile iki gitmiş olacak, üç ile de dokuz gidecek ve buraya üç mü kalmış olacak? E bana soruda o zaman üçün kübünden cevabımızın yirmi yedi olduğunu ne yapabilirim arkadaşlar? Söyleyebilirim. dokuzuncu soruyu da bu şekilde çözebilirsiniz. onuncu soruya bakalım. onuncu soru biraz önce çözdüğümüz soruya benzer şekilde yazılmış bir soru. Yine bir ikinin kuvveti eşittir yedi verilmiş. iki üzeri a. Şimdi arkadaşlar burada aslında şimdi ikinin karesinin dört olduğunu biliyorum ben. ikinin kübünün de sekiz olduğunu bile, biliyorum. yediyi iki ile üç arasındaki bir e, rasyonel ifadeyle ne yapabilirim? Oluşturabilirim. Ama ben bunu oluşturamayacağım için de iki üzeri a eşittir yedi şeklinde gidersem soruda çözümü sağlamış olurum. Şimdi dört üzeri a dediği için ben burada yine iki üzeri ikinin a'ncı kuvveti eksi üç çarpı iki üzeri a çarpı iki üzeri bir diye yazabilirim. Şimdi ben burada iki üzeri a artı biri ne yapmış oldum arkadaşlar? Ayırmış oldum. Nasıl ayırdım? Şimdi tabanlar eşitken çarpım durumundayken kuvvetler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Toplandığına göre ben burada iki üzeri a çarpı iki üzeri bir şeklinde ne yapabilirim? Burayı yazabilirim. E bu durumda yine kuvvetler çarpım durumundayken yerleri ne yapılabiliyordu? Değiştirilebiliyordu. Yani iki üzeri a'nın karesi eksi üç çarpı iki üzeri a çarpı iki şeklinde yazıyorum. iki üzeri a gördüğüm yerlere de yedi yazıyorum. E bu durumda burası yedinin karesi. Şuraya da yedi yazmış oluyorum bu durumda. Burası da eksi altı çarpı yedi. E yedinin karesi kırk dokuz, altı, yedi, kırk iki, kırk dokuz eksi kırk ikiden de cevabımız yedi. Yani Ceyhan şıkkı gelmiş oluyor arkadaşlar. onuncu sorumuz da bu şekildeydi. Devam edelim. on birinci sorudayız arkadaşlar. on birinci soruda da iki üzeri x'in a, üç üzeri x'in b olduğuna göre yüz sekiz üzeri x ifadesinin a ve b cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce ben burada yüz sekiz sayısını çarpanlarını yazmak istiyorum. yüz sekizi şöyle ikiye bölüyorum elli dört, ikiye bölüyorum yirmi yedi, üçe bölüyorum dokuz, üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum ve bir ifadesini buluyorum. O zaman ben yüz sekiz üzeri x yerine ikinin karesinin x'inci kuvveti çarpı üçün kübünün x'inci kuvveti diye ne yapabilirim? Yazabilirim. Bunları yazdıktan sonra ise arkadaşlar ne yapabiliyordum? Kuvvetleri çarpım durumunda oldukları için kendi aralarında yerlerini değiştirebiliyordum. Yani ben burada şunu yazabilir miyim o zaman? iki üzeri x'in karesi üç üzeri x'in neyidir arkadaşlar? Karesi. Şimdi iki üzeri x'e a, üç üzeri x'e ise b demiş. Yani şuraya gelip a yazacağım. Şuraya da b yazacağım arkadaşlar. Yalnız şurada bir hata olmuş. Kare değil. Kübü olacak. Hatta şurayı da düzeltelim. Biraz aşağıya aldığımızda.
A'nın karesi çarpı B küp şeklinde ne yapabilirim ben burada? Sorumun doğru cevabını bulmuş olurum. Buradan da on birinci soruya A şıkkı diyebilirim arkadaşlar. Devam edelim on ikinci sorumuzda. on ikinci sorumuzda da yine benzer bir şekilde beşin kuvvetleri şeklinde yazılabilen bir soru. Şimdi yirmi beş ifadesini ben beşin karesinin sekizinci kuvveti, beşin onuncu kuvveti bölü beşin kübünün altıncı kuvveti şeklinde yazıyorum. beşin on altıncı kuvveti çarpı. Şimdi kuvvetin kuvveti olunca ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Çarpı beş üzeri on bölü beş üzeri ne gelecek? on sekiz gelmiş olacak arkadaşlar. Düzenlersem burayı çarpım durumundayken eğer tabanlar eşitse kuvvetler toplanıyordu. on altı ile onun toplamından beş üzeri yirmi altı bölü beş üzeri on sekiz geldi. Arkadaşlar şimdiye kadar sorularda değinmediğim bir kısma geliyorum. A üzeri x bölü A üzeri y şeklinde olursa ifademiz, yani tabanları eşit, kuvvetleri birbirinden farklıysa ve bölüm durumundaysa yapacağımız işlem A tabanında yazıp kuvvetleri pay ve paydadan çıkartmanız olacak. Yani x eksi y. Yani bu soruda da beş üzeri yirmi altı bölü beş üzeri on sekiz ise ben burayı beş üzeri yirmi altı eksi on sekizden ne diyebilirim? beş üzeri sekiz şeklinde söyleyebilirim. Buradan da Denizli şıkkına ulaşmış oluruz. Aşağıya bakıyorum. Sorumuz yok. Diğer sayfamıza geçelim. Şimdi burada on üçüncü soruda ise gençler altı üzeri x ifadesindeki altıyı çarpanlarına bir ayıralım. Yani şunu yapalım. altı üzeri x iki üzeri x çarpı iki üzeri neye eşittir? bire. Yine ne yapmış oldum? X artı biri parçalamış oldum. Aynı tabanda yazıldıysa eğer çarpım durumundayken toplanıyorsa ben bu toplamları çarpım şeklinde yazabilirim. altı üzeri x'e şimdi şöyle de düşündüğümüzde iki çarpı üç üzeri x ifadesi iki üzeri x çarpı üç üzeri x şeklindedir diye göstermiş miydik? altı üzeri x'in yerine iki üzeri x çarpı üç üzeri x, o da iki üzeri x çarpı iki üzeri birden iki şeklinde yazabilirim. E buradan karşılıklı olarak iki üzeri x'leri birbiriyle götürdüğümüzde üç üzeri x ifadesinin ne olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar? iki olduğunu söyleyebilirim. Şimdi elimizde yirmi yedi üzeri x varsa yirmi yediyi de üçün kübünün x'inci kuvveti diye yazdığımızda ne yapıyordu? Kuvvetler kendi aralarında yer değiştirebiliyordu. Yani üç üzeri x'in kübü şeklinde yazalım. Geldik buraya. E, üç üzeri x'i ben ne bulmuştum arkadaşım? iki bulmuştum. Geldim üç üzeri x'in yerine iki yazdım. ikinin kübünden cevabımız ne gelmiş oldu? sekiz olmuş oldu. on üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan gelmiş olur bu şekilde. on dördüncü soruya bakalım. on dördüncü soruda da ikinin kuvvetleri şeklinde farkları ve toplamları alınmış bölüm istenilmiş bizden. Burada da önemli olan nokta şurası arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey pay kısmındaki en küçük kuvvete göre ortak parantez almak. Payda için de aynı şekilde. İsterseniz bunu bir cinse göre de yazabilirsiniz. Ama ben burada paya göre ayrı, paydaya göre ayrı yapmak istiyorum. Ama ikisi de iki üzeri on altı olduğu için en küçük ifadeleri iki üzeri on altı parantezinde yazabilirim. Şimdi iki üzeri on altıyı ben iki üzeri yirmiyi oluşturabilmem için ne olması lazım? iki üzeri dört olması lazım. Eksi bir bölü iki üzeri on altı parantezinde iki üzeri on sekizi oluşturabilmem için ikinin karesi ile çarpılması gerekiyor. Artı bir şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. iki üzeri on altılar da buradan birbirini götürür ve iki üzeri dört eksi birden on altı eksi bir on beş bölü ikinin karesi dört artı birden beş, on beş bölü beşten üç şıkkına ulaşabilirim ve on dördüncü sorumuz Bursa olmuş olur. Arkadaşlar burada aslında şöyle bir durumumuz da söz konusuydu. Eğer ki bunlar iki değil de A'lı B'li sorulmuş olsaydı, yani şöyle demiş olsaydı soruda A üzeri yirmi eksi A üzeri on altı bölü A üzeri on sekiz artı A üzeri on altı şeklinde olsaydı soruda şunu yapacaktık. A üzeri on altı parantezini aldığımızda burası A üzeri dört eksi bir bölü burası da A üzeri on altı parantezini aldığımızda A kare artı bir gelecekti. Ve A üzeri on altılar birbirini götürecekti. Burada A üzeri dört eksi bir ifadesi bölü A kare artı birde de şöyle bir durumumuz söz konusu olacaktı. X kare eksi Y kare. Bu ifadeye biz iki kare farkı diyoruz. Ve yazılımı x eksi y ile x artı y'nin çarpımı şeklinde ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Bu durumda a üzeri dört eksi biri ben A kare eksi bir çarpı a kare artı bir şeklinde yazıyorum. Bölü a kare artı bir diyorum. Buradan da a kare artı birler gittiğinde cevabımız a kare eksi bir geliyor. Biraz önce aslında ben ikinin yerine a yazmıştım. A'mız buradan ne geliyor arkadaşlar? iki. ikinin karesi dört. dört eksi birden üç. Yine aynı sonuca ne yapmış oluyoruz? Burada da ulaşmış oluyoruz. on beşinci sorumuza geçelim. Diğer sayfadaki. Ve burada da bitiyor galiba arkadaşlar. Güzel bir örnek arkadaşlar bu da. beş üzeri x'i bize ne vermiş? iki olarak vermiş. Ve soruda şunu düşünelim. iki üzeri üç x eksi bir bölü x. Payda da x olduğu için ifadeleri ben ayrı ayrı ne yapabilirim? Bölebilirim değil mi? Şöyle. üç x bölü x eksi bir bölü x. E şimdi arkadaşlar ben üç x'i x'e bölersem ikinin neyi ne elde etmiş olurum? Kübünü. Çarpı iki üzeri neyi elde etmiş olurum? Eksi bir bölü x'ini elde etmiş olurum. Ben şimdi burada beş üzeri x'in iki olduğunu söylemiştim ya. Şurayı silelim. Tekrardan şu şekilde yazalım. beş üzeri x'in iki olduğunu söylemiştim. Her iki tarafın bir bölü x'inci kuvvetine alırsam ben eğer arkadaşlar x ile bir bölü x'in çarpımından, çünkü kuvvetler ne oluyordu? Çarpılıyordu kendi aralarında. Buradan beş gelir. Bu da niye eşittir? iki üzeri bir bölü x. Şimdi iki üzeri bir bölü x beş ise eksi kuvvet bize ne yapıyordu? Pay ve paydanın yerini değiştiriyordu. Şimdi beşimin altında aslında neyim var? bir var. Burası o zaman bir bölü beş haline gelmez mi arkadaşım? ikinin kübü buradan sekiz. iki üzeri eksi bir bölü x'ten de bir bölü beş geleceği için cevabımız sekiz bölü beş olmuş olacak. Ve on beşinci sorumuzun cevabı da burada Bursa'dır diyebiliriz arkadaşlar. Bilgi sarmal sorularına ben devam edeceğim kanalımda arkadaşlar. Beni takip edin. Bilgi sarmalındaki dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf, on ikinci sınıf yani T Y T, A Y T kısmında dahil olmak üzere sorularını çözeceğim. Bugün de burada üslü ifadelerde aslında temel olan her şeyi vermiş olduk burada. Temel kısımlarını öğrendiniz. İkinci testte de büyük bir ihtimalle temel kısımları vardır. Temel kısımlarıyla devam ettikten sonra sorularımızı çözeceğim Bilgi Sarmalı kitabımızın ve size de burada e, bilgi amaçlı olarak öğrenebileceğinizi düşünüyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.